Gel. Hayırdır Gülbahar Hatun, ne bu telaş böyle?
Kadı Efendi, Lara'yı gördünüz mü?
Vallahi en son sabah gördük Lara kızımızı.
Ya benden habersiz adım atmaz. Kesin başına bir hal geldi.
Dur hele dur, kötü düşünme. Telaşa mahal yok. Otur hele otur. Bir yere uğramıştır, gelir birazdan. Ya tamam tamam. Kemal. Bu devriyelere haber sal. Lara kızımızı çarşıda, pazarda her nerede görürlerse Gülbahar Hatun'un kadılıkta beklediğini söylesinler.
Emredersiniz Kadı Efendi.
Allah sizden razı olsun Kadı Efendi.
Allah hepimizden razı olsun Gülbahar Hatun.
Bakın, bizi bırakırsanız babam sizi ihya eder. Kendisi çok zengindir.
Kimmiş baban?
Boris Zaharyas, banker kendisi.
Nankör mü? İyi. Bu işleri bir halledelim de. Bir de senin babandan fidye isteyelim. Beyler. Görüyorsunuz değil mi? Bir taşla iki kuş böyle vurulur.
Gel. Ne yaptın oğul?
Banker Murat kaçtı. Rıza da işin içinde.
Peki katilin izine rastlayabildin mi?
Vallahi bu mapustaki Karabela Er'in dediklerini araştırdım. Kuyumcu Eşref diye biri var. On sene evvel gelmiş.
Kuyumcu Eşref mi? Lara onun evine gitmişti. Yani ben kapıyı çaldım ama açan kimse olmadı.
Ne diyorsun dadı?
Hasan, zabitleri topla. Gülbahar Hatun, sen de şu evi bize bir göster bakalım. Bir hareket yok. Hasan, zabitleri gönder, evin etrafını sarsınlar.
Bir içeri girelim bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor?
Dur hele oğul, dur. Duruma bir bakalım, sonra harekete geçeriz.